Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Elimizde Redmi Note 12S var. Şöyle telefonumuz HyperOS. HyperOS'ta güncelleme komple nasıl kapatılır onu göstereceğim size. Şöyle ayarlara giriyoruz. Daha sonra şöyle Xiaomi HyperOS'a basıyoruz. Sağ üst tarafta 3 nokta var, ona basıyoruz. Güncelleme ayarları diyoruz. Şunları kapatıyoruz. O da kapandı. Geri geliyoruz. Şöyle sistem uygulamaları güncelleyici, onu da kapatıyoruz. Ayarlar. Onu da kapatıyoruz. Daha sonra şöyle telefon hakkında OS sürüme tıklıyoruz. Şurada geliştirici seçenekleri açılıyor. Hemen geri geliyoruz. Şuradan ek ayarlara giriyoruz. Aşağı inip geliştirici seçenekleri. Şuradaki güncellemeyi de kapatırsak şöyle normalde açıktır. Şöyle kapatıyoruz ve artık telefonumuz güncelleme almıyor.